EDREMİT Belediyesi Kaz Dağları'nda başlayan kar yağışına karşı Edremit Yenice Karayolu'nda kar temizleme çalışmaları yürütüyor. Kaz Dağları'ndan geçen Edremit Yenice yolunun Hanlar mevkiinde EDREMİT Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri karayolları birimleri ile koordineli bir şekilde çalışarak kar temizleme ve kürüme çalışmalarına destek veriyor. Karayolları ve belediye ekipleri kar yağışının yarattığı yoğun şartlara rağmen kesintisiz bir şekilde çalışarak yolun trafiğe açık tutulmasını sağlıyor. Bununla birlikte olası kazaları önlemek ve yolda mahsur kalan araçları kurtarmak için de hazır bekliyorlar. Vatandaşların güvenliği ön plana tutularak ekipler 24 saat boyunca çalışmalarını sürdürüyor. Jandarma ekipleri ise sıkı denetimler yaparak sürücüleri zincirsiz veya kış lastiği olmadan yola çıkmamaları konusunda uyarıyor, vatandaşların güvenliğini sağlamak adına zincirsiz ve çeki halatı olmadan araçların seyahatine izin vermiyor.